Merhaba hanımlar. Bakın yine farklı güzel bir örnekle karşınızdayım. Bakın birlikte bu güzel örneğimizi çıkaralım. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? 3 renk kullanılmış. Tabii ki ben yaptım bu yazmayı 3 renk kullandım ve aynı tonlara yakın tekrar mendilimizde bu örneğimizi çıkaralım. Başlayalım. Evet hanımlar, yine mendilimle geldim karşınıza. Öncelikle mendilimize banalım ve modelimizin alt bölümüne başlayalım. Şimdi hanımlar, mendilimize bandık. Başını doluyoruz. Bak. İki seferde çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. İçine de aldım bakın. Gördünüz mü? 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar mendilime geriye geldim. Tekrar içine 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Mendilime geriye bandım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. İçine bandım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Mendilimize geldim geriye, tekrar 5 zincir yapıyorum. Bakın. Evet hanımlar, alt telimizi bitirdik. Evet hanımlar, bakın mendilimizi aldık. Mendilimizi ters çeviriyoruz. Bakın. 1, 2, 3. sıraya bandık. Arada bir tane çimen bırakarak şu tarafa geçeceğiz ve 5 zincir yapıyorum. 5 zincir. Nasıl? Evet. 5 zincir yapıyorum ve buraya banıyorum diğer çimenimize. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Geriye döndüm hanımlar. Başını iki kez doladım. Bakın. Buraya bandım. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. 1, 2, 3, 5 zincir yaptım. İçine bandım.
Bakın. Şimdi burada bir zincir yapıp banıyoruz içine. Sonrasında sık iğne yaparak bu bölümü dolduruyoruz hanımlar. Bakın. Yaprağımızın birini yaptık. Şimdi tekrar modelimizin yuvamıza bandık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptık. Az önce ne yapmıştık? Başını iki kez doladık. İçine bandık. 1, 2, 3, 4 defa da çektik. 3, 4, 5 zincir yaptım. İçine bandım tekrar. Bir zincir yaptım. İçine bandım. Sonrasında zincir yapmadan banıyoruz hanımlar. Evet. Bakın. Üst bölümü 3 yaprak daha yaptık. Tığ battığımızın üzerine 3 yaprak yaptık. Bakın. Evet. Şimdi şuradaki minik çimenimize banıyoruz. Tek seferde çektik. Bir adet zincir alalım. Bu az önce buralara yaptığımız yuvaya banıyorum bakın. Bakın bandım. Şimdi bu yuvanın içine devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir yapıyoruz. Başını 3 seferde çekiyoruz. Başını doluyorum. 3 seferde çektim. 3 defa yaptım bakın. Şimdi 1, 2, 3. Tekrar geriye döndüm. Kapattım bakın. Bu yuvaya bunu 3 defa yapacağız hanımlar. Bakın. 1, 2, 3. Başını doladık. Tekrar 3 tane yapınca bir tane de geriye dönüyoruz.
Evet, geriye dönüyoruz. Bakın iki yaprağımız oldu. 1, 2, 3 yapıyorum tekrar. Bakın tekrar 1, 2, 3 yuvaya geri geliyorum. Evet. Şimdi bir sonraki yuvamız için 1, 2, 3, 4 tığımızı kaçırdık. 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Yuvaya bandım. İşlemin aynısını tekrar bu yuvaya aynısını tekrar. Üzerine 3 tane çiçeğimizi yaptık. Burada en son bitirirken bakın 2 zincir çektim ve alttaki ikinci çimenimize bandım ve işlemi bitirdim. Mendilimizi ters çeviriyoruz. Ortadaki çiçeğimizle devam ediyoruz modelimize. Ortadaki çiçeğimizin göbeğine banıyorum. Evet. Bakın. Göbeğine bandım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çektim. Şimdi bu aradan alacağım bakın. Başını dolamıyorum. Başını dolamıyorum. Bakın. Aldım bakın. Evet böyle. Şimdi tekrar 7 adet zincir çekiyorum. Aynısını bu aradan da geçiriyoruz. Bakın. Evet. Oldu. Tekrar 7 adet zincir. Aynısını buradan alıyoruz. Evet. Şimdi 1, 2, 3 zincir yaptım. Modelimize döndüm geriye. Başını doluyorum. 3 seferde çekiyorum. Şu alanı aynı şekilde dolduruyoruz hanımlar. Doldurduk. Şimdi aynı bölüme başını dolamadan bir kez banıyorum. Gördünüz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki bölüme geldim.
Başını doladım. 3 seferde çektim. Başını doladım. 3 seferde çektim. Yine aynı şekilde dolduralım. Evet hanımlar, modelimizin son haline geldik. Bakın ne kadar çıtı pıtı kibar bir örneğimiz oldu. Çok güzel. Yazmamızdaki modelimizi çıkardık. Bakın hanımlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hanımlar. Kendinize iyi bakın.